Toplamışlar. Hazreti Rabia Hatun'un evine gitmişler. Rabia Hatun tebe-i tabiinden çok büyük evlullah, büyük keşif keramet sahibi, büyük evlullah. Hanımlar bunu ziyaretine gitmişler. Ve ona soruyorlar. Ya Rabia, acaba günde kaç defa istiğfar edelim? Yani estağfurullah çekelim. Yani bir tesbih bize verir misin sayı falan. Şöyle bir duraklıyor da hafif gülümsüyor. Sizler diyor günde kaç defa istiğfar ederseniz, yani estağfurullah çekerseniz, her estağfurullah çektiğiniz için bir tevbe etmeniz gerekiyor diyor. Yani çok çekseniz daha çok tevbe etmeniz gerekiyor. Peki ya Rabia, estağfurullah demek günah mı? Biz tevbe edelim buna. Benim gördüğüm kadar sizinki günah oluyor diyor. Neden? Gözünüz bir yerde, kulağınız onun bunun sesinde, kalp başka yerde, akıl bir yerde, gönül başka bir yerde, yalnız dilinizin ucundan bir estağfurullah, estağfurullah çıkıyor diyor. Bu Allah Allah bu böyle böyle diyor. İşte muhteremler, her şeyin bakın, her şeyin özünü yapmak böyle. Her şeyi bilerek yapmak böyle. Ne demek estağfurullah değil mi? Ne demek estağfurullah? Aman Rabbim, ya Rabbi, ben günahkar kulum. Sana kulluk edemedim ya Rabbi. Kapına affet beni, kapına geldim ya Rabbi diye bir yalvarma. Özür dilerim.